Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, değerli misafirler, Tozkoparan'da bugün anahtarlarını teslim edeceğimiz 3. etapla birlikte toplam 1222 bağımsız bölümün teslimini Emlak Konut olarak tamamlamış oluyoruz. Bu anlamlı günde tamamlanan etapların sevincini yaşarken yeni bir başlangıca da hep birlikte tanıklık ediyoruz. Sayın Bakanımız Murat Kurum'un liderliğinde İstanbul genelinde 17 kentsel dönüşüm projesinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tamamladığımız 21 projeyle ise yaklaşık 9300 bağımsız bölümü vatandaşlarımıza teslim ettik.
Bizim yegane varlık nedenimiz işte bu aziz millete hizmet etmektir. İşte bu hizmet yolculuğunda Güngören'imize de Tozkoparan'da kentsel dönüşüm başlayacak dedik. 798 yuva ve iş yerimizin anahtarlarını teslim etmenin, 1132 konut ve yuvamızın yine temellerini atmanın, millet bahçemizi açmanın gururunu burada Güngörenli kardeşlerimizle birlikte yaşıyoruz. Ve İstanbul'un her yerinde önce İstanbul, önce İstanbullular diyerek seferberlik şuuruyla çalışacağız. Bugün de Güngören'de yüzlerce yuvayı teslim ettiysek İstanbul'un her yerinde yüz binlerce yuvayı teslim edecek ve inşallah bu aziz şehri deprem tehdidinden kurtaracağız. Ben bu projede emeği geçen tüm mimarlarımıza, mühendislerimize, emlak konutumuza, TOKİ'mize, Güngören Belediye'mize teşekkür ediyorum.
Aziz İstanbullular, Güngören'in saygıdeğer güzel insanları, çok kıymetli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün bir dünya başkenti, göz bebeğimiz, Sultan Fatih'in emaneti Aziz İstanbul'umuzda Güngören'deyiz. Tozkoparan mahallemizde yapımı tamamlanan 768'i konut, 30'u işyeri olmak üzere toplam 798 bağımsız bölümün anahtarlarını hak sahibi kardeşlerimize teslim ediyoruz.
Aynı şekilde 2020'de tamamlanmasını öngördüğümüz 1077'si konut, 55'i iş yeri olmak üzere 1132 bağımsız bölümden oluşan Tozkoparan 4. etap 1. ve 2. kısımlarında temellerini atacağız. Böylelikle inşallah 2027'nin yaz aylarında 1845'i konut, 85'i iş yeri olmak üzere toplam 1930 bağımsız bölümün teslimini yapmış olacağız. Tüm gücümüzle, tüm imkanlarımızla İstanbul'daki kentsel dönüşüm faaliyetlerimize yoğunlaşacağız. Bu eserlerin başarıyla hayata geçirilmesine katkı sunan tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyor. Hüner bir şehir bünyat etmektir.
Bugün burada umutların, hayallerin, güvenli bir geleceğin temelini atıyoruz. Toplu açılış, temel atma ve anahtar teslim törenimizin tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ya Allah! Bismillah.